Sevgili gençler, dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Popülasyonlarda görülen büyüme eğrilerini konuşacağız bu dersimizde. J ve S tipi olmak üzere iki tip büyüme eğrimiz var ve bu iki tip büyüme eğrisi üzerinden dersimizi devam ettireceğiz. İlk büyüme eğrimiz J tipi büyüme eğrisi. Zaten eğriye şurada dikkat edecek olursanız gerçekten J şeklini andırdığını fark edersiniz. Bu da yani biz yüksek çoğalma gücüne sahip bireyler diyoruz ama bu bireylerde çevresel bir sınırlama yok ve bunların birey sayısı geometrik olarak artıyor. Ve geometrik olarak artış olduğu için de birey sayısının artışı zaman içerisinde hızlandığı için J şeklinde bir eğri söz konusu oluyor. Bu bireyler çoğaldıkça popülasyondaki birey sayısı artıyor ve böylece popülasyonun büyüme eğrisi karşımıza geometrik bir artışla çıkmış oluyor. Ama S tipi eğri bundan biraz daha farklı bir büyüme tipi sevgili gençler. Önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz çevre direnci ne demek? Bunun üzerine bir konuşmuş olalım. Şimdi çevre direnci popülasyonu oluşturan bireylerin üremesini ya da o ortamda yaşamasını sınırlandıran faktörler demek. Yani oradaki yaşam koşullarını engelleyen, üremesini engelleyen o çevresel faktörlere biz çevre direnci diyoruz. Popülasyondaki birey sayısı arttıkça çevre direnci artar. Çünkü artık o alana bireyler sığamaz hale gelir. Yine hemen İstanbul'la somutlaştıralım. İstanbul'daki birey sayısının artması neye sebep oldu? 16 milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Hadi bunun 20 milyon olduğunu düşünün. 20 milyonluk bir şehirde yaşam alanı daraldı mı? Daraldı. İnsanlar arasında rekabet başladı mı? Mesela iş bulma rekabeti ya da bir işe yerleşme rekabeti başladı. Besin kıtlığı ortaya çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Zaman zaman İstanbul'a eğer Anadolu'dan yeterince besin gelmezse besin kıtlığı ortaya çıkabilir. Ya da İstanbul'un artık betonlaşması, işte bitkilerin yok edilmesi, doğal alanların yok edilmesi, doğal afetleri hızlandırabilir mi? Hızlandırabilir. İşte salgın hastalıklar yayılabilir mi? Yayılabilir. Bakın dikkat edin, çevre bir direnç gösteriyor. Doğal afetle, salgın hastalıkla, besin kıtlığıyla ya da yaşam alanındaki rekabetle size bir direnç gösteriyor. İşte biz buna çevre direnci diyoruz. S tipi büyüme eğrisine baktığımız zaman, şunu da söyleyeyim, ondan sonra geçeyim. Taşıma kapasitesi diyor. Ona da bir değineyim. Hemen ardından grafiği beraber yorumlayalım. Taşıma kapasitesi dediğimiz şey de şu. Popülasyonun yaşam alanında hani bozulma olmadan o popülasyonda yaşayabilecek maksimum birey sayısı. Yine hemen somut örneğimiz İstanbul olsun. Diyelim ki İstanbul yüz ölçümü bakımından aslında 10 milyon insan bu alanda yaşayabilir.
Ancak şu anda 16 milyon insan yaşıyor. Öyleyse ne olmuş? Taşıma kapasitesini aşmış. Taşıma kapasitesi oradaki maksimum birey sayısıdır. Ancak eğer taşıma kapasitesini aşarsa popülasyon artık çevre direnciyle karşı karşıya kalır. Yani çevre popülasyona der ki artık büyüyemezsin, artık durmalısın. Bu yüzden çevre direnci popülasyonu kısıtlamaya çalışır. Burada taşıma kapasitesi arttığında çevre direnci maksimum seviyeye ulaşır. Lütfen unutmayın. S evresine baktığımız zaman S eğrisinde şu T0 ile T1 zaman aralığını biz kuruluş evresi diyoruz. Tek tek evreleri söyleyeceğim size. T1 ile T2 arasında logaritmik bir artışın meydana geldiği evre diyoruz. T2 ile T3'ün oluştuğu aşamaya negatif yönde ama artış olan evre diyoruz. Şöyle de yazmaya gayret göstereceğim. Negatif artış evresi. T3 ile T4'e ise denge diyoruz. Denge evresi. Şöyle D harfi yapmaya çalışayım. Daha güzel olacak. Denge evresi diyoruz. Böylece 4 evrede S tipi büyümeyi inceliyoruz. Önce kuruluş evresiyle başlayacağım sevgili gençler. Kuruluş evresi neresi? Hemen size de göstermiş olalım. Şurada T0 ile T1 aralığındaki evre. Kuruluş evresinde ne olur? Burada bakın dikkat edin, birey sayısı gayet az. Lütfen benimle beraber grafiği inceleyin. Şurada birey sayısı gayet az. Mavi olarak size çizdim. Ve burada birey sayısı az olduğuna göre yaşam alanı daha fazla. Az sayıda birey büyük bir yaşam alanında yaşar. Böylece bireyler bu ortama uyum sağlamıştır. Çevre onlara uyumsuzluk çıkarabilecek hiçbir olumsuzluk sağlamaz. Çevre direnci minimum seviyededir. Tekrar söylüyorum. Kuruluş evresi, birey sayısı azdır, minimumdur. Birey sayısı az olduğu için çevre direnci de azdır. Çünkü bireyler çevresiyle uyum içinde yaşar. Ama T1 ile T2 zaman aralığına geldiğimizde şu aralıkta, yani L olarak logaritmik artış evresi olarak gösterdiğimiz evrede çevre koşulları gayet uygundur ama birey sayısı hızla artar. Logaritmik bir artış gösterir. Birey sayısı arttığına göre tabii ki şuradaki açıklamaya dikkat edin, çevre direnci de artar. Çünkü birey sayısının artması artık yaşam alanında sıkıntılar oluşturmaya başlar. Bu yüzden bu logaritmik artış evresinde çevre şartları başta uygun olsa da birey sayısı hızla arttıkça çevrenin baskısı, yani çevre tarafından gösterilen direnç, çevre direnci artacaktır. Geldik T2 T3 evresine, yani negatif artış evresi. T2 T3 evresine bakacak olursak burada birey sayısı bakın artmaya devam ediyor. Mavi ile çizmeye devam ediyorum. Bakın birey sayısı arttı. Birey sayısı artar ama L ile gösterdiğim şu T1 T2 evresi kadar hızlı değildir.
Sevgili gençler, tekrar ifade ediyorum. Bakın T1 ile T2'de birey sayısının artışı çok hızlıdır. T2 ile T3'ü düşünecek olursak bu zaman aralığında birey sayısı artsa bile bir önceki zaman aralığı kadar hızlı değildir. Birey sayısı artmaya devam eder ancak bu negatif bir artıştır. Aşırı hızlı değildir. Sebebi de ne? Buradaki bireyler artık taşıma kapasitesine yaklaşır. Taşıma kapasitesine yaklaştığı için de büyüme artık yavaş olarak devam eder. Burada doğum oranı ile ölüm oranı birbirine yaklaşır. Çünkü taşıma kapasitesine çok ciddi yaklaşır. O yüzden burası negatif artış evresi diye geçer. Lojistik bir büyüme gerçekleşir. Yani çevre direnci de artar. Birey sayısı artık artmakta azalma yaşar. Tekrar söylüyorum. Bakın bu açıklama önemli. Şurada hemen okla göstermeye gayret göstereceğim size. Şu açıklama önemli. T2 ile T3 aralığında birey sayısı yavaş olarak artış gösterir. Yani hızlı bir artış değil, artışta yavaşlama söz konusudur. Bu yüzden negatif artış diye ifade edilir. Çünkü artık bu ortamda çevre direnci çok ciddi baskı gösterir. Çevre der ki taşıma kapasitesine çok yaklaştın. Artık birey kaldıramaz bu popülasyon topluluğu. O yüzden büyüme eğrisi bir S şeklini almaya başlar. Hemen ardından T3, T4'te bir denge evresi gelir. Bakın şurada gördüğünüz denge evresi. Biraz daha kalın çizmeye gayret gösterdim sizler için. Peki buradaki denge evresi bizim için ne ifade ediyor? Bu artık popülasyonun taşıma kapasitesine ulaştığını gösteriyor. Yani diyor ki popülasyon maksimum seviyeye ulaştı ve artık sabitleşti. Taşıma kapasitesine ulaştığı için çevrenin bu alana baskısı maksimum. Çevre artık dur çağrısı yapıyor. Dengeye gel. Artık büyümeyi çevre kaldırabilecek durumda değil. O yüzden biz bu S tipi büyüme evresine dikkat edin, 4 tane aşamadan oluşturduk. S tipi büyüme eğrisinde bir kuruluş evresinden bahsettik. Bir logaritmik artış evresinden bahsettik. Bir negatif artış eğrisinden bahsettik. Bir de denge evresinden bahsetmiş olduk. Çevre direnci ve taşıma kapasitesini size anlatacağım tekrar föyünüzden. Ardından akabininde bir soru çözeceğim. Çevre direncini tekrar ediyorum. Bir popülasyonu oluşturan bireylerin bu popülasyondaki üreme ve yaşama şansını sınırlayan, bakın durduran çevresel faktörler çevre direncidir. Popülasyondaki birey sayısı artıyorsa artık bu bireyler o yaşam alanında yaşayamayacak duruma gelir. Bu yüzden çevre direnci artar. Çevre direnci artarsa birey sayısı zaman içinde azalmaya başlar. Lütfen unutmayın.
Çevre direncine ne örnek verilebilir? Ben bunu İstanbul örneğiyle anlattım biraz önce size. Yaşam alanı artık daralabilir. Canlılar çünkü arttığı için, birey sayısı arttığı için besin kıtlığı yaşanabilir. Rekabetler ortaya çıkabilir. Aynı işe girmeye çalışan insanları düşünün ya da aynı kıyafeti almaya çalışan insanları düşünün. Bunlar rekabet ortamını, rekabet ihtimalini artıracak faktörlerdir. Avcı sayısının artması demektir. Yani artık kısıtlı kaynaklardan kullanan çok fazla birey var demektir. Salgın hastalıklar artar. Günümüzde zaten bir salgın hastalıkla boğuşuyoruz biliyorsunuz. Doğal afetler artabilir. Çünkü artık betonlaşma söz konusudur. Doğa normal metabolik aktivitesini sürdüremeyecek noktaya gelir. İnsani faaliyetler buna en iyi örnektir. Olumsuz iklim şartları olabilir. Sürekli günlük yaşantımızda duyduğumuz küresel ısınma kavramı var. Bu çok iyi bir örnektir. Geldik taşıma kapasitesine. Sevgili gençler, taşıma kapasitesinde popülasyonun yaşam alanı bozulmadan taşıyabileceği maksimum birey sayısıdır. Yani bu popülasyon en fazla kaç birey taşıyabiliyorsa bu popülasyon için taşıma kapasitesini ifade eder. Bu yüzden önemli bir bilgidir. Eğer bir birey taşıma kapasitesine ulaşmışsa, bakın söylüyoruz, yine tekrar ediyoruz. Çevre direnci artık maksimumdur. Yani taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Artık daha fazla birey kabul edemez. Bu yüzden çevre direnci maksimuma çıkar. 4 tane evre gördük sevgili gençler. İlki kuruluş evresiydi. Kuruluş evresinde dedik ki birey sayısı azdır, yaşam alanı fazladır. Bireyler bu ortamda uyum sağlamıştır. Çevre direnci çok düşüktür. Çünkü birey sayısının az olması çevreyi rahatsız etmez. Logaritmik artış evresine geldiğimizde dedik ki birey sayısı hızla artar. Birey sayısı arttığı için çevre direnci de artar. Bu birey sayısının çok hızlı bir artış gösterdiği evreydi. Unutmayın. Negatif artış evresine geldiğimizde bu evre içinde şunu söyledik. Dedik ki birey sayısı artmaya devam eder ama bir önceki evre kadar hızlı devam etmez. Bu evrede çünkü bireyler taşıma kapasitesine yaklaşır. Dikkat edin, birey sayısı artık taşıma kapasitesine yaklaştığı için büyüme yavaşlar. Doğum ve ölüm oranı birbirine yaklaşır. Hatta bu büyüme için lojistik büyüme diye ifade etmiştim. Denge evresine geldiğimizde artık popülasyon maksimum seviyeye ulaşmıştır. Maksimum seviyeye ulaştığı için birey sayısı sabitleşir, yani dengeye ulaşır. Dengeye ulaşmasının bir diğer ifadesi de taşıma kapasitesine ulaştığını gösterir. Denge evresinde hem taşıma kapasitesi maksimumdur hem de çevre direnci maksimum noktadadır. Unutmayın. Geldik örneğimize. Diyor ki aşağıda S tipi büyüme eğrisi verilmiş. Dördüncü zaman aralığı ile ilgili hangileri doğrudur? Bir kere sevgili gençler şunu bilmeliyiz. Bir ile gösterilen Kuruluş evresidir. 2 ile gösterilen logaritmik artış evresidir. 3 ile gösterilen negatif artış evresidir. 4 ile gösterilen denge evresidir. Bize 4 ile gösterilen denge evresini soruyor. Popülasyon yoğunluğu maksimumdur diyor. Doğru. Zaten maksimuma ulaştığı için dikkat edin. 4'te bir denge söz konusu. Çevre direnci minimumdur diyor. Hayır, yanlış. Çevre direnci maksimumdur. Çünkü çevre artık popülasyon büyümesini durdurmaya çalışır. Rekabet yüksektir diyor. Doğru. Çünkü birey sayısı çok fazladır ve bu bireyler birbiriyle rekabet etmek zorundadır. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geldik çıkmış soruya. Diyor ki ekosistemlerde bir yaşam alanının taşıma kapasitesiyle ilgili olarak hangileri yanlıştır? Bir popülasyonun büyüklüğü taşıma kapasitesinin üst sınırına yaklaştıkça çevre direnci artar. Ne dedik? Popülasyonda birey sayısının artması taşıma kapasitesine ulaşmasına sebep olur. Bu da çevre direncini artırır. Doğru bir bilgidir. Bir yaşam alanının taşıma kapasitesi çevresel koşullar değiştikçe değişebilir. Doğru. Şimdi herhangi bir Anadolu şehrini düşünün. Bu Anadolu şehrindeki yapılaşma, yani bina olarak söylüyorum. Yapılaşma mı çok daha fazla insanın yaşamasına imkan sağlar? İstanbul'daki yapılaşma mı? Tabii ki İstanbul'daki yapılaşma. Peki neden kaynaklı bu? Anadolu'daki illerde daha fazla tarla, bağ, bahçe olmasından, İstanbul'da bunun çok daha az olmasından. O zaman çevresel koşullar değiştikçe bir yaşam alanının taşıma kapasitesi değişebilir. Geldik taşıma kapasitesinin üzerine çıkılması durumuna. Taşıma kapasitesinin üzerine çıkarsa eğer bir popülasyon, popülasyondaki ölümler artar. Artık o alanda insanlar, en basit insanlar üzerine örnek verelim, yaşayamaz hale gelir ve mutlaka eleme başlar, rekabet başlar. Bazı insanlar, bazı canlılar elenir, bu yüzden ölümler, çok özür diliyorum, şöyle çizeceğim, ölümler artar. Bir yaşam alanının taşıma kapasitesi kullanılabilir çevresel kaynakların miktarı ile belirlenir. Tabii ki bulunan yaşam alanında ne kadar çok çevresel kaynak varsa taşıma kapasitesi o kadar geniştir. O kadar çok insan, o kadar çok canlı taşıyabilir. Ama eğer bu kaynaklar azsa mutlaka ama mutlaka birey sayısı da azdır. Bu da doğru bir bilgidir. Aslında cevabın E olması artık kesin. Çünkü 4 seçeneğinde doğru olduğunu söyledik. 4, E seçeneğinde bir okuyalım 4 seçeneğin ardından. Bir türün farklı popülasyonlarının yayılış gösterdikleri yaşam alanları taşıma kapasiteleri aynıdır diyor. Gençler, bir türün farklı popülasyonlarından bahsediyorsam ben yayılış gösterdikleri alanlar birbirinden farklı, besin miktarları birbirinden farklı olabilir. Bu yüzden taşıma kapasiteleri de farklı olmak zorundadır. Taşıma kapasiteleri aynıdır diye bir yorum yapamam. Cevabım E seçeneği olmalı.
Geldik bir popülasyonun dengeye ulaşmasına. Gençler, popülasyonun dengeye ulaşmasında bazı hipotezler var. Bunlardan birincisi Malthus hipotezi. Malthus hipotezi bize şunu söylüyor. Diyor ki doğal koşullarda bir popülasyon sınırsız büyümeyip dengeye ulaşmasında dış faktörler etkilidir diyor. Yani bir popülasyon sınırsız büyümez diyor. Dış bir faktör, çevresel bir faktör onun büyümesini sınırlandırır diyor. Böylece Malthus'a göre popülasyon dengeye ulaşır. Neyin etkisiyle? Dış faktörlerin etkisiyle. Peki dış faktörler dediğine bir besin kıtlığı olabilir. Yaşam alanında bir daralma söz konusu olabilir. Salgın hastalıklar, doğal afetler olabilir. Bunlar Malthus'un yaptığı hipotezde öngördüğü dış kuvvetler. Diyor ki bu dış kuvvetler söz konusu olursa birey sayısı artarken bir anda diyor bu dış kuvvetler onu sınırlandırır diyor. Ama aynı şekilde şunu da söylüyor. Eğer diyor birey sayısı artarsa belirli bir süre diyor besin miktarı da ortamda artar. Ama bir süre sonra diyor artık popülasyon aşırı derecede büyümüştür ve ortamda diyor besin kıtlığı ortaya çıkar. Ortamda besin kıtlığı ortaya çıkarsa diyor bu bireyler besin için rekabet etmek zorunda kalır. Ve bireyler rekabet ettiğinde mutlaka doğal seçilim sonucu bazıları hayatta kalır, bazıları göç etmek zorunda kalır, bazıları ölür. Böylece popülasyondaki birey sayısı azalır ve yine denge sağlanır. Bu Malthus'un hipotezi. Buna ek olarak Wayne Edward da diyor ki hipotezinde hayır, bir popülasyonun diyor dengeye ulaşmasında iç kuvvetler etkilidir diyor. Wayne Edward'a göre de sevgili gençler birey sayısının artışına bağlı olarak besin kıtlığı ortaya çıkar. Ve besin kıtlığı ortaya çıkmadan hemen önce artık çiftleşme davranışı gibi içsel dürtüler azalır. Yani bireylerin yaşam alanındaki maruz kalmış olduğu problemler, besin kıtlığı gibi birçok sorun onların çiftleşme davranışını engeller, çiftleşme isteğini engeller. Böylece doğum oranı azalır. Doğum oranı azaldığı için bu besin kıtlığı gibi dış faktörlerden önce bireylerin kendi iç faktörleri onların birey sayısını artırmasına engel olur. Birey sayısı doğum oranının düşmesiyle tabii ki azalacaktır. Bu yüzden de popülasyon dengeye gelecektir. Edward ve Malthus'un hipotezleri birleştirildiğinde biz şunu söyleyebiliriz ki bir popülasyonun dengeye ulaşmasında iç ve dış faktörler birlikte etkilidir. Birbirlerinden ayırt edilemezler. Geldik popülasyondaki yaş dağılımına. Sevgili gençler, bireyler üreme öncesinde genç olarak ifade edilir. Üreme döneminde ergin olarak ifade edilir. Üreme sonrasında yaşlı olarak kabul edilir ve 3 evrede incelenir. Bu 3 evredeki bireylerin de, yani bu 3 yaş grubuna ait bireylerin de oluşturduğu popülasyon bir yaş dağılımı ortaya çıkarır. Ve bu yaş dağılımına göre biz ülkelerin geleceği hakkında yorum yapabiliriz. Ülkelerin şu anki mevcut durumu hakkında da yorum yapabiliriz.
Şu anda karşınızda 3 tane popülasyon görüyorsunuz. Dengeli popülasyon, küçülen popülasyon, büyüyen popülasyon olacak şekilde. Ve biz en azından beraber incelemiş olalım. Dengeli popülasyona baktığınız zaman dengeli popülasyonda genç bireyin daha az olduğunu, yaşlı bireyin daha fazla olduğunu lütfen dikkat edin. Özellikle 50 yaş üstü bireylerin çok daha fazla olduğunu gözlemleyin. Küçülen yani ama yine de bir dengenin söz konusu olduğunu net olarak görebilin. Küçülen popülasyona baktığınız zaman küçülen popülasyonlarla dengeli popülasyonu kıyasladığınızda dengeli popülasyonda her yaş grubundaki bireyler hemen hemen eşit oranda. Şu bitiş çizgilerine dikkat edecek olursanız böyle bir kule gibi görünüyor. Bu da onların hemen hemen eşit, nispeten eşit olduğunu söylüyor. Yani biz şunu da söyleyebiliriz. Dengeli bir popülasyonda doğum oranı ile ölüm oranı nispeten birbirine eşittir de diyebiliriz. Ama küçülen popülasyonda bunu söyleme şansımız yok. Çünkü küçülen popülasyonda genç birey sayısı, lütfen dikkat edin. Şöyle gayret edeceğim yuvarlak içine almaya. Genç birey sayısı çok azdır. Genç birey az olduğuna göre, yaşlı bireylerde çok fazla olduğuna göre bu popülasyon, bu topluluk küçülmekte demektir. Gençler ne kadar azsa üreme o kadar az demektir. Yeni nesil o kadar az demektir. Bu popülasyon küçülüyor demektir. Küçülen popülasyonların böyle bir sıkıntıları var. Ama büyüyen popülasyona baktığınızda, büyüyen popülasyonda genç birey daha fazladır, yaşlı birey daha azdır. Özellikle bakın 85 yaş üstü yaşlara bakın, büyüyen popülasyonda daha az. Öyleyse biz deriz ki bu büyüyen bir popülasyondur. Genç nesil fazladır. Genç nesil fazla olduğu için de bu nesil popülasyonu büyümeye doğru yöneltecektir. Şimdi dünya nüfusunu şöyle bir inceleyelim. Gençler, bu artık birazcık biyolojinin dışında coğrafyanın nüfus konusunu da kendi içinde içeriyor. O yüzden coğrafyanın nüfus konusunda da aslında bunu çok net bir şekilde göreceksiniz. Bizim dünya üzerinde bulunmamız, yani insanların varlığı aslında insan popülasyonunun varlığı anlamına gelir. Ve insan popülasyonuna baktığımız zaman 1750'li yıllardan 2100 yılına doğru biz yol alırken şu anda 2020 yılındayız. Ve 2000'li yıllarda, yani işte 20. yüzyıldan itibaren 90'lı yıllarda başlayan ama 2000'li yıllarda ciddi bir boyut kazanan bir kişi sayısında artış görüyoruz. Ve bu artış hem popülasyonu artırıyor, yani popülasyonun büyümesine sebep oluyor. Hem de aynı şekilde nüfus artarken dünya üzerindeki çeşitli kaynakların da azalmasına, tükenmesine sebep oluyor. Çeşitli kaynaklar dünya üzerinde azalırken aslında belirli bir neslin de tükenmesine, belirli bir canlı neslin de tükenmesine sebep oluyor. Mesela bazı Şimdi 19. yüzyılla 20. yüzyıl kıyaslayacak olursak grafikte birey sayısının net olarak arttığını görüyoruz. Bu artışta mesela bazı hayvanlar evcilleştirildi. Ne oldu? Bu hayvanların sokakta olması ya da işte doğal yaşam alanında olması engellenmiş oldu. Bu canlıların nesli bambaşka bir boyut kazandı. Ya da işte mesela tıbbi alanda gelişmeler yaşandı. Sanayide, teknolojide, ekonomide değişimler yaşandı. Bunlar da canlıların nüfus artışıyla beraber dünya üzerinde bazı küresel değişikliklere sebep oldu. Şimdi gençler, bizler her birimiz, yani insanlar üzerinden konuşacak olursak bireylerin her birinin tükettiği kaynaklar, her birimizin tükettiği kaynaktan bahsediyorum. Yeniden üretilmesi, işte bizim sebep olduğumuz atıkların yok edilmesi gibi bazı biyolojik süreçlere ihtiyacımız var. İşte biz bu anlamda toprak ve suda bıraktığımız bu etkiye ekolojik ayak izi adını veriyoruz. Ekolojik ayak izi işte bir canlının yaşadığı alanda, o ekosistemde tükettiği kaynakların yeniden üretilmesi, işte oluşturduğu metabolik atıkların yok edilmesi için gerekli olan verimli toprak ve su alanıdır. Bu önemli çünkü ekolojik ayak izi günümüzde çok önemli. Özellikle şu küresel ısınma meselelerinde dünya üzerinde var olan insanların ekolojik ayak izine bakılır ve bu ekolojik ayak izine göre, yani doğadaki karbondioksitin artışına göre, öyle düşünün, denizlerin kirlilik oranına göre, toprağın kirliliğine göre vesaire, bu ekolojik ayak izine göre yeryüzündeki insan popülasyonunun taşıma kapasitesi belirlenir. Yani denir ki dünya ancak şu kadar milyar insan taşıyabilir. Eğer insan yoğunluğu, insan popülasyonu artarsa dünyadaki kaynaklar artık kullanılamaz hale gelir. Artık kaynak yetersizliği ortaya çıkar. Ya da bunu dünya değil bir ülkeyle sınırlandıralım. Mesela dikkat edin, ülkelerin ekolojik ayak izleri verilmiş. 2009 yılında yapılan bir tablo. Diyor ki bize işte Lüksemburg'un ekolojik ayak izi diyor 10.2'dir diyor. 10.2 olarak göstermiş ama aynı şekilde bir Amerika'yı 9.4 olarak göstermiş. İşte Danimarka'yı 8 olarak göstermiş. Bu ne demek? Bu ülkelerin tekrar işte mevcut tüketilen kaynaklarının yerine getirilmesi için ihtiyaç duyduğu biyolojik olarak verimli toprak ve su alanı anlamına gelir. Türkiye'nin ekolojik ayak izi bir kişi başına dikkat edin 2.7'dir. Bu da insan popülasyonunun sürekli olarak ülkeler üzerinde değişiklik gösterdiğini bize ifade eder. Şimdi birlikte Türkiye'yi inceleyeceğiz sevgili gençler. Türkiye'ye bakın, 1950 yılında, şurada lütfen yıllara dikkat edin. Türkiye'nin 1950 yılı, Türkiye'nin 2000 yılı, Türkiye'nin 2016 yılı. Bakın birbirinden farklı 3 yılda nüfusumuzdaki durumu aslında gözlemlemişler. Türkiye'nin nüfusu, yani nüfus piramidine bakıldığı zaman 1950 yılında var olan genç nüfusa bakın, orta yaşlı kesime bakın. Şurası orta yaşlı.
Şöyle ergin diyebileceğimiz kadın ve erkek olarak bakabilirsiniz. Şurası da yaşlı. Sonra 2000'li yıllara geldiğimizde şurada lütfen dikkat edin. Ergin olan döneme göre bir artış söz konusu. Genç neslin yine arttığı söz konusu. Çünkü burada genç nesil 1,5'larda. Bakın kadın ve erkekte 1,5 olarak ifade ediliyor. Ama 2000'li yıllarda artık genç neslin 3-3,5 noktasına ulaştığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. 2016'lı yıllara geldiğimiz zaman da yine orta yaşlı kesimin biraz daha fazla artış gösterdiğini görüyoruz. İşte biz şöyle yorumlayabiliriz Türkiye'nin grafiğine, nüfus artışına baktığımız zaman. Türkiye zaman içerisinde ergin birey sayısını artırmış. Ergin birey sayısını artırdığına göre çalışma hayatında, çalışma çağında. Çünkü bakın nüfusa bakın. Nüfusun çoğu 20 üzeri ve işte 60 yaş altı, öyle söyleyelim. 20 ile 60 yaş arasında. Öyleyse çalışma çağındaki nüfus artmış. Çalışan kesim artmış. Bu da demek oluyor ki Türkiye'deki sanayi, çalışma gibi birçok sektör aslında bu artıştan etkilenmiş. Bir başka ülkeye bakalım. Mesela Hindistan. Hindistan'a baktığımız zaman Hindistan'ın genç nüfusu çok fazla. Bu gelecekteki popülasyonun birey sayısının artacağını gösterir. Çünkü genç nüfus o ergin bireye dönüşür, ergin birey yaşlı bireye dönüşür. Bu Hindistan'ın hızlı bir şekilde birey sayısının artacağını ifade eder. Ancak bir Almanya'ya bakın, yine 2016 yılında genç nüfusu ne kadar az. Genç nüfusu az olduğu için Almanya'nın gelecekteki birey sayısının azalacağını biz söyleyebiliriz. Çünkü bakın orta yaşlı nüfus çok fazla. Bu orta yaşlı nüfus yıllar geçtikçe yaşlı kademesine ilerleyecek. Şuradaki nüfus piramitlerine bakacak olursanız Amerika Birleşik Devletleri'nde incelendiğinde birinci grafikte 1960 yılını lütfen dikkat edin. 1960 yılında doğum oranının çok yüksek olduğunu, genç nüfusun çok fazla olduğunu görüyorsunuz. 1980 yılında artık burada dünyaya gelen bebeklerin belli bir seviyede olduğunu, yani belli bir eğride netleştiğini, 3. evrede artık 2000'li yıllara geldiği zaman da buradaki dünyaya gelen çocukların artık ebeveyn olduğunu görüyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. 1960 yılında doğan çocuklar 1980 yılına geldiğinde artık belli bir yaşa geldiler. Yani genç sınıf diyebileceğimiz bir sınıfa ulaştılar. 2000'li yıllara geldiğimizde ise bu bireyler artık ebeveyn oldular ve yeni bireyleri meydana getirmeye başladılar. Ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nde incelendiğinde eğriyi dikkate alacak olursanız birey sayısının çok hızlı değişmediğini gösteriyor ve hatta yine birey sayısının belli oranlarda tutulduğunu net olarak bizlere ifade ediyor.